Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde. Çünkü çok yakışıklıyım. Yakışıklılar takılırmış çengelde. Duyamıyorum, ne dedim? Çengelde. Duyamıyorum, ne dedim? Çengelde. Of abi, yine kızlarlayım gene. Gene. Takılırım barlarda, klaplarda yine. Ben çok yakışıklıyım. Çünkü kızlarla takılırım. Bütün yakışıklılar kızlarla takılamaz ama ben takılırım. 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 Takılırım, takılırım, takılırım. <laughs> Dünyanın en saçma şarkısı falan bu. Aa, 86 yaşında var. Anneannem, anneannem. Hepimiz takılırız barlarda. Ben ve anneannem. Bir de sarışın kardeşim var.
Antos, Aspandos, ananın amına koyayım kos. Avradını siktimin papaziko.